Cumhuriyetimizin 100. yılı ülkemiz için başarılarla, büyük zaferlerle geçti. Biz de Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak aynı azimle ülkemiz ve şehrimiz için durmadan, yorulmadan çok şey yaptık ve yapacağız. Neler mi yapacağız? Şehrimize raylı sistem, Tugay'ın yeni yerine taşınmasını, yeni güneş enerjisi santralini, şehrimize rüzgar enerji sistemi, mülkiyet ve tapu sorunu çözümü ve kalanları. Büyükşehir Belediye'mizi tek çatı altında, organize sanayi bölgesindeki gençlerimize gençlik merkezi, yeni üniversite, kültür ve kongre merkezi, şehrimize yeni otogar, meslek gruplarımıza 7000 dönümlük alan, Şanlıurfa merkezde Millet Kütüphanesi, Karakoyun 1. Etap 374 konut, Şehitlik, Hızmalı ve Atatürk Mahallesi kentsel dönüşüm alanı, Kuzeyşehir Konut Projesi 2. Etap 2200 konut, Fuar alanı katlı kavşağı projesi, yeni üst geçit projeleri, 200 adet yeni otobüs alımı, şehir hastanemizde katlı kavşaklar, şehir hastanesi önünde 50 metrelik yol, Aşık Öğütçü Otoban Köprülü Kavşağını, Azerbaycan Kuzeyşehir 50 metrelik bağlantı yolunu, Azerbaycan Bulvarı Bozova Çevre Yolu bağlantısını, Germuş Ulubağ Mardin Yolu kavşağını, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda genişletme, yeni alternatif yollar, Karakoyun Deresi Güney Yolu'nu 25 metre, şehrimize yeni modern parklar, Akabe Gençlik Parkı, Yaylak Mesire Alanı, Ceylanpınar Mevlana Parkı, Çatak Mesire Alanı, Karaköprü Güllübağ Parkı, Karaköprü Seyrantepe Parkı, Yaslıca Orman Parkı, Viranşehir Sulutepe Mesire Alanı, Büyükşehir Millet Bahçesi, Karaköprü Bölge Parkı, Yenice Vadi Parkı, Halfeti Argıl Mesire Alanı, Ay Yapı Bölge Parkı, şehrimize yeni doğal yaşam alanı, Esentepe Seyir Parkı Projesi, Büyükşehir Millet Bahçesi Projesi, Halilürrahman Kent Ormanı Projesi, Çevik Kuvvet Millet Bahçesi Projesi, yeni bisiklet yolları, Hobi Bahçesi 2. Etap Projesini, her ilçemize kent meydanı, Çatak Bungalov Tesisleri 2. Etabı, Yeşil Direk Kentsel Dönüşüm Projesini, Eski Sanayi 2. Etap 1. Bölüm İnşaat Çalışmalarını, Ali Baba Kentsel Dönüşümünü, Paşabağ Kentsel Dönüşümü, Alternatif Yeni Yerleşim Alanı, Birecik Yeni Sebze ve Meyve Hali, Üretim Paketleme ve Markalaşma için fabrika, dezavantajlı vatandaşlarımıza geçici misafirhane, Tarihi Şanlıurfa surlarında restorasyon, 11 Nisan ve Tarih Panorama Müzesi, İslam Alimleri Panorama Bilgilendirme Merkezi, Yıldız Meydanı, Haşimiye Meydanı arasını Turizm Adası, Hacı Kamil Konağı'nı Sergi Salonu, 137 Tarihi Mağarayı Kültür Vadisi, yöresel ara sıcak yemeklerimiz için yeni üretim tesisleri, Harran'da astronomi şenlikleri, Bozova Bungalov Evler'de Gençlik Parkı Projesi, Çarmelik Kırsal Yaşam Tarım Müzesi'nde çiftçi eğitimi, Şanlıurfa'mıza yeni sanat sokakları, Haleplibahçe Yakubiye Turizm Gelişme Alanı, Karacadağ Kayak Merkezi'ne bungalov evler, ilçelerimizde kentsel tasarım projesini, yem bitkileri üretimi ve desteği arttırımı, ihtiyaç sahibi çiftçilerimize tohum desteği, yılda 3 milyon fide üretimi, şatem uygulama sahası, kompost gübre üretip Çiftçilerimizle işbirliği, uzay tarımı ve yeni nesil tarım alanları, tıbbi ve aromatik üretim tesisi, lavanta ve adaçayı üretim kır bahçesi, Birecik'te şabut balığı üretim tesisi, tohum bankası, sıfır atık koordinasyon merkezi, Şanlıurfa'mıza Luna Park, gençlerimiz için kitap kafe merkezleri, Down sendromlu bireyler için artı bir kafe projesi, gençlerimize kamp ve gençlik merkezi, gençlerimize go-kart pisti, çocuk kütüphaneleri, çocuklarımız için çocuk köyü, Şanlıurfa merkezde tam donanımlı futbol tesisi, ilçelerimizde gençlik merkezi, kapalı yarı olimpik yüzme havuzları, büyük parklarımıza satranç evleri, her ilçemize kütüphane, Şanlıurfa merkezde okçuluk salonları, ilçelerimizde sentetik futbol sahaları, gece çalışan ailelerimizin çocukları için gece kreşleri, daha fazla akademik destek merkezleri, Kadınız Biz adlı web sitesi kurulumu, çocuk meclisi, gençlerimize atletizm stadı, gençlerimize sporcu fabrikası, ilçelerimizde 6 adet spor antrenman salonları, Viranşehir Ceylanpınar Entegre Katı Atık Tesisi, merkezde yeni entegre atık tesisi, tıbbi atık sterilizasyon tesisinde modernize çalışması, iklim değişikliği eylem planı, bitkisel atıklardan pelet üretim tesisi, sokak hayvanları için yeni doğal yaşam alanı, atık suların peyzaj alanlarda kullanılması projesini, doğal gaz dönüşümünü destekleme çalışmaları, Bozova Kurtboğan Yetiştirme Merkezi, Viranşehir İlçesi Kanalizasyon Şebekesi Atık Su Arıtma Tesisi, 25.560 metreküp gün kapasiteli Birecik Atık Su Arıtma Tesisi, 37.183 metreküp gün kapasiteli Suruç Atık Su Arıtma Tesisi, 65.679 metreküp kapasiteli Viranşehir Atık Su Arıtma Tesisi, 31 kilometre uzunluğundaki Halfeti Kanalizasyon Yenilemesini, 43 kilometre uzunluğunda Bozova Kanalizasyon Yenilemesini, 54 kilometre uzunluğunda Halfeti İçme Suyu Yenilemesini, 55,5 kilometre isale hattı, 3 tane depo, 4 adet Kuzeyşehir bölgemize içme suyu merkezleri, 45 kilometre uzunluğunda Bozova İçme Suyu Şebeke Hattı yenilemesini, Viranşehir'de atık aktarma istasyonu, kırsalda kalıcı ve sürdürülebilir sıcak asfalt uygulamalarına hız kesmeden, kırsal mahallelerimizde beton yol uygulamalarını arttırarak, kırsalda kalıcı ve sürdürülebilir sanat yapılarına hız kesmeden, Haşimiye Meydanı projesine, Atlılar Evi restorasyonuna, Kale Eteği Güney kısmı çevre düzenlemesine, Urfa Müzik Festivallerine, gastronomi festivallerine, Karacadağ Kış Sporları şenliklerine, spora ve sporculara verdiğimiz desteğe, Şanlıurfa Ulusal Film Festivallerine, fıstık yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılmasına, Göbeklitepe Buğday şenliklerimize, arıcılarımıza ekipman desteğine, İSOT şenliklerine, Şanlıurfa'mızın geleceği için umut dolu adımlar atmaya devam edeceğiz. Modernizasyon ve tarihle buluşturduğumuz projelerimizle kentimizi daha yaşanabilir ve çağdaş bir hale getirmek için kararlılıkla çalışıyoruz. Toplumun tüm kesimlerini kucaklayan, çeşitliliği ve birlikteliği ön planda tutan projelerimizle şehrimizi daha güzel yarınlara taşıyacak adımları atmaya devam edeceğiz.